Bugün e, Brawl Stars oynayacağız. Ben uzun zamandır oynuyorum. Şu anda üç bin kupadayız. üç bin üç yüz, dört, üç bin dört yüz diyebiliriz. Karakterlerimiz böyle. on dört tane karakterim var şu anda. Böyle e, oynayalım. Bakalım bugün dört yüz ol-, olalım yani bence. Çok şey değil. Zor değil. Başlayalım. Tek kişiliğe girelim. Şu anda bakalım nasıl olacak. Kaç tur oynarız, hangi karakterler oynarız bilmiyorum. Şu anda ben böyle girdim. İnternet biraz sıkıntılı mı? Yok. Biraz internet şey yapıyorum ya. Tamam, ölmeden başladık en azından. Hayır, internet. Kutu arayalım. Ben şurada Barley var. Ona ölmek istemiyorum. Şöyle sıkalım. Aa, yukarı kaçmış. Tamam, o ölsün orada. Ya internet birazcık çok sıkıntılı ya. Şu anda ya bu internet neden bu kadar sıkıntılı? Şu anda beşinci olmamız garantili. Güzel. Şuradan daha iyi alır mıyız ya? Yok, alamayacağız galiba. O, o bizi alacak. Daryl, Daryl. Barley diyorum. Aa, dördüncü olduk. Güzel. Okey. Ya ben kutu aç, biraz kutu biriktireceğim, sonra bir anda tüm kutuları açmayı planlıyorum. Evet, internet şeyi çekerse. Hayır, doksan dokuz. Yok, sinir bozucu. Klana bir bakalım. Ya Allah'ım. Bunlara kanmayın. Karakterimizi ne yapalım? Brock'la gireceğim. Bilmiyorum doğru mu okuyorum. Bakalım. Tamam. Arkadaşım gelmiş mi diye baktım. Yok. Belki saat şu anda on iki buçuk sayılır. otuz sekiz geçiyor.
Dostluk maçı açarlarsa katılırız. Oynarız.
Arkadaşlar şimdi ben de geldim.
Evet, Ahmet de şu anda yanımda. Şuradan Carl'ı alır mıyız acaba? O mu bizi alır? O bizi alır. Ya bu map'i hiç sevmiyorum ya. Kaçmak için mantıklı bir map. Ama yani oynayamıyorsunuz ki. Ya alacak bu beni kesin. Aldı aldı. Ben zaten Brock'la oynayamıyorum ki o kadar iyi. Tüh, eksik aldık. Güzel. <laughs> Devam edelim. İnanıyor musunuz bize? Demiş Samet abi. Devam edelim. Şimdi elmasım çok az ya. <laughs> Karakteri ben değiştireceğim. Kimle oynayalım? Evet, Poco ile oynayalım. Poco iyidir. Kaç dakika oldu? Daha dört dakikacık olmuş ya. Biz kaç tur oynarız Allah kim bilir. Aa, açılmıyor ama. Ya ama öldüm şu anda. Ya adamlar öldürecek ya. Gazdan öleceğim. Hayır. Öldürme. Öldürme. Terbiyesiz.
Tek şey oynuyor abla.
Evet, tek kişilik oynuyorum babacığım. Lambayı kapatsana. Ya bir dur bir dur.
O okuyanları illa o.
Bana ne, ben seni alacağım. Bana ne, bana ne, ben seni alacağım.
Ben
Oh, hem kutuyu aldım hem de onu. Cam basalım.
şimdi bu sefer Saliha ilk defa bana doğru
Hayır, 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 hayır ya, hayır, hayır, Dynamike, hayır, Dynamike dur.
Niye dedim?
Kaçtı arkadaşlar.
Hayır, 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 al, al şunu, al.
Yani dünya Ben sen sen annenle giderdim.
Cam bas.
O dedi, biz dedi ufakken dedi televizyon
Oh mutlu.
Mantara bir şey yapmıyor ki. Canın olmadığı zaman işe yarıyor onlar.
izleyelim.
Aha, ay Colt sıkıntı ya.
Bilgisayar öğrenirken manende faydalı
Colt uzak nişancı olduğu için uzakta ateş edebildiği
bıraktı.
Evet, keskin nişancı.
için.
Ya okuyan ya ders Bazen kızıyorduk dedi.
Neredesin? Üf, internet.
Olsun, ikincisi.
Kalmıyor.
İnternet sinir oldum şu anda.
Bugün dedi gördüm ki dedi yani Amerika'nın bir köşesine gelmiş orada ilim alacak.
Devam et. Tüh, iki tanecik vardı ya.
Geveze. Ya dedi açmış dedi çocuklar bunlar da oyun oynuyor dedi.
Çıkış yapalım.
Ben bakıyorum yapamıyorum çünkü alışmamışım.
Oh be. Tamam, o da orada biriksin. Bir gün açılım videosu yapacağım.
Şimdi dedi havuzda gibi geliyor kalkıp ders çalışıyor.
Evet ablam bir gün kutu açılışı yapacak.
Hadi Colt'u alalım. Az önce Colt beni öldürdü, sinirim bozuldu.
Sabretmesi, sabırlı bir aile hep beraber. Yani doktorum sırt burasından da değil. Ben o örtü zulümlerini hatırlarım. Yani o cuma gününde Saliha sırtındaydı. Yani tekbir getirirken Saliha sırtındaydı. Bazıları da derdi ki ya bir doktorun ne işi var orada? Öyle çocuğunu niye götürüyor? O çocuk öyle orada olmalı. Yani zalime karşı ne diyeceğini bilmeli.
Oha.
Veya işte Saliha daha bir aylıkken işte
Hesap çalıyormuş birisi.
Arkadaşlar benim videolarım da gelecek.
Zamanında lokantada asla
Evet, daha sonra Ahmet'le birlikte de oynayacağız.
Yani siz intensullah yansurkum. Siz Allah sizin yardımcınız ve yardım edeceğim.
Ama şu anda Ahmet'in tabletinin şarjı yok.
Bu hizmetten geri kaldığınız zaman perişan oluyorsunuz.
Evet.
Mevlam ümmet için çalışanlardan eylesin.
Hocam bu arada şey olmuş. E, bayağı programlar falan gitmemiş.
Bu son tur olabilir.
Sizin nasıl ulaşabilirlermiş gençler size? Twitter hesabınız var mı ya? Twitter'da böyle sosyal medya.
Tabii Twitter'dan cevap veriyorum, Instagram'dan cevap veriyorum,
Ölür müsün acaba? Üş.
Sizin yanınıza gelmek isteyen
Facebook'tan cevap veriyorum.
Jesse de sıkıntılı var ya,
öğrenciler var.
Şimdi
Bir şey söyleyeyim hocam.
sekerek sana geri gelebiliyor.
Sizden böyle birkaç var mı hocam?
Hey, taret attı, taret attı.
Aramızda?
Taretten kaç. Tarete öle tarete
ne gibi?
Yani
öleceğim.
çok olmalısınız hocam, ondan bahsediyorum. Yani mesela gerçekten
Oho la ölürsen
Canım yok.
e, şu anda
ikinci olur.
Allah öyle öldürecek, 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 öldü ya.
ki bu iştiyakı, bu hazreti görüyorum. Hani parlıyorsunuz var.
Ya ben bu internet ya, üf, sinirim bozdu.
E, mükemmel bir şey. Allah sizden razı olsun gerçekten.
Rütbeyi düşürdü. on beş rütbe, zaten bunu nasıl yaptım hatırlamıyorum.
E, bu programı ben bir kere daha tekrarlamak isterim. Yani sizinle tekrar bu programı yapmak isterim.
Arkadaşlar şimdi kapanışı yapalım.
E, galiba sizden böyle feyiz almak, yani
Bugünlük bu kadar yeter.